Biraz daha hızlı yürüyemez misin? Heidi, gene nerede kaldın? Sallanmayı bırak.
Şalı çıkarsam ya çok terledim.
Heidi, acele etmezsek asla varamayız.
Aa! Aa!
Neyin var senin, yoksa yoruldun mu?
Daha ne kadar var? Ben daha fazla gidemeyeceğim.
Geldik sayılır. Bak Heidi, sen burada doğdun.
Burada mı doğdum?
Bu köy kilisesinin çanı. Hadi Heidi gidelim.
Bak sen, bu Dete değil mi? Günaydın.
Günaydın.
İçeri gelseydin ya.
Başka zaman, acelemiz var.
Dete, merhaba.
Günaydın.
Seni epeydir görmedim canım. Çalıştığını söylüyorlar ha?
Frankfurt'a bile gidiyorum.
Ne? Ne kadar güzel bir kızın var böyle, çok hoş bir çocuk.
Benim çocuğum yok ki bu Heidi.
Heidi mi? Hangi Heidi?
Ablam Adelheid'in kızı, hatırlasana.
Aa, bu Dete değil mi? Tabii ya.
Bu ufaklık Adelheid'in kızıymış.
Öyleyse sen Heidi olmalısın. Senden çok söz ettiler bana. Peki ama köye neden geldiniz?
Almoli'ye gidiyoruz. Heidi'yi ona bırakacağım.
Ne? İhtiyara mı?
Umarım çocuk o ihtiyar keçinin yanında sürekli kalmaz.
Başka seçeneğim yok. Frankfurt'ta bir iş buldum. Biraz da büyük babası ilgilensin onunla diyorum.
Ne? Ona çocuğu bırakıyor musun?